Herkese Electro TV'nin yeni bir videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte FSkins'teyiz. Burada 1000 dolarlık güzel bir bakiyemiz var. Burada kasa açma, upgrade falan yapacağız. Dilerseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle siteye geldiğiniz zaman buradan promosyon kodu bölümüne geliyorsun. Buraya Elektro yazıyorsun. Bu sana bedavadan bakiye ve bonus verecek. Bunun yanında siteye geldiğin zaman yani işte kodu girdin. Buraya geldin, 10 dolar yatırdın 11, 1000 dolar yatırdın 1100, 400 dolar yatırdın 440 olarak siteye geçiyor. 1 dolar bedava bakiye veriyor. Bir tane de 30 dolarlık kasayı bedavadan açma hakkı veriyor arkadaşlar. Bunun yanında size biliyorsunuz günlük bedava kısmı var. Buradan şeyler var. Etkinlik kısmı var. Buradan bakiye yatırdığınız kadar yanındaki şeyden alabiliyorsunuz. Ne kadar yatırdıysanız veya kasa açarak da o tokenlardan elde ediyorsunuz. O tokenları da burada cilt jeneratörü veya etkinlik mağazasında kolaylıkla kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlara bakmayı dediğim gibi kesinlikle unutmayın. Başka ne var? Çekilişlere bakabiliriz. Hem sitenin kendi çekilişleri var, hem de yani başka insanların yaptığı güzel çekilişler var burada arkadaşlar. Onlara da kesinlikle bakmayı unutmayın. Yani güzel şeyler var. Burada bizim de çekilişimiz var bir tane. 5 katılımcısı var şu an ama bunu yavaş yavaş yükseleceğine inanıyorum arkadaşlar. 35 dolar yatırmak gerekiyor. 35 dolar yatırıyorsun ve buna katılmaya hak kazanıyorsun. Burada zaten bir sürü item var mevcut yani. Neyse biz battle yapalım arkadaşlar. Binimiz var. Bine göre şöyle güzel bir battle patlatabiliriz. 22 de koymayak ya. Şöyle şu kasadan güzel bir kür yapalım. 500 oldu bile zaten. Bir tane bu değil de kaç? 150 kurtarıyor mu? Şundan Shiny Knives'tan bir tane daha koydum. 3 kişi, herkese açık. Go alalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım güzel bir şeyler verir. Hadi bro. Sevindir bizi be. Botlar geldi hemen ve başladık. Abraham, Agustin ve Poseidon. Poseidon'un kazanması lazım hocam. Geride başladık. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil hem de. O bayağı gerideyiz ya. Niye bu kadar kötü çekiyoruz? Ama kötü kasadan kötü çekelim arkadaşlar. Derken adam 161 çekerse biz bunu geçemeyiz. Gerçekçi de olmak lazım. 160 dolar önde adam yani.
Bloodsport temiz. 120'ye kadar indirdik farkı. Güzel çektik. Orion Redline 150 fark yine ya. Bu adam çok zor bizim geçmemiz. Dragon Tattoo falan çekiyor. İki tane Shiny Knives var ama içinde hangi bıçak iyi, hangisi kötü bilmiyorum bile. Ve adam 200 dolar önümüzde arkadaşlar. Abraham durmuyor, Abraham. Ya bu da ortalama droplarını atıyor arkadaşlar bu kasada. 100 100 100 attı mesela. Yine aynı şekilde 2500 dedi. Bence çok bekleneni vermedi arkadaşlar. Bekleneni almadığımızı düşünüyorum. Şuradan ne yapabiliriz? Yükselte gelirim. Yani buradan envanterde çok bir şey yok zaten. Bundan daha yüksek bir item var mı diye baktım. Yok. Biz ne yapalım en iyisi? Şuradan gelelim. Tekrar kasalara gidelim. Kasalardan da bir şeyler açarız. 17'miz var. 3 tane bundan döndürdük mü? Tamam. Bu color renklerde bir de şey var arkadaşlar. Atıyorum bu renkten gelirse bir tane kasa bedava verecek bize. Remote control. Kaç bu? 5.90 verdi. Çok kötü verdi. Ve hiçbir renki de tutturamadık zaten arkadaşlar. Şunları da basalım gidelim. Zaten katlayamadık. Yapacak bir şey yok. Bunu da %7 şansla bastım. Gelmedi. Arkadaşlar bu videoluk böyle olsun. Siz de gelip FSKİNS oynamak için açıklamadaki linkten siteye gelebilir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, Twitter'da, Discord'da gelmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz arkadaşlar.